Kardeşim hani çok kirliyse oturma. Zaten benim gerçekten oturmaya niyetim yoktu. Bak samimi söylüyorum. Oturmayacaktım da.
Ama şunu ben belirtmek.
Hani o girişi zaten ya ne üzerine olursa olsun, hangi konu olursa olsun o şekilde gir, zaten karşılığını alırsın. Dünkü yaşanan olayla arkadaşın işten çıkarıldığını yine haberlerden öğrendim. Buradan belediye başkanımıza ya da işten çıkarılmasını talep eden mecraya şunu rica ediyorum. Yaşanan olay gerçekten çok üzücü. Yalnız ben günlük çalışan biriyim diyebilirim. Büyük bir batıştan sonra parasızlığın da işsizliğin de ne olduğunu dibine kadar görmüş biriyim. Yaşanan olay evet çok üzücü. Yalnız eğer benim yüzümden çıkarıldıysa belediye başkanımızdan da şahsın kendisinden de çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Lütfen kendisini işe geri alırlarsa çok sevinirim. Ya şimdi Yalıkavak'ta bir acil işimiz çıktı. Mecburen temiz kıyafetlerimde olduğu için araca binmek istedim yani. Olay bu. Bindim, sonra da sen böyle binemezsin, üstün başın iş elbisesi deyince iş elbisesi yani kirli değil. Tamam iş elbisesi kabul ediyorum ama kirli değildi. Yani leke bırakacak bir şey yoktu orada kesinlikle. Ben de binerim dedim yani sonuçta kartımı basıyorum, ben onun parasını veriyorum. Ha, eğer bulaştıracak, kirletecek bir şey olsa zaten hani binmeyiz.
Şoför üzerinizin boya olduğunu söylüyor.
Binsek de oturmazdım. Nasıl?
Üzerinizin boya olduğunu söyledi, tamam.
Yok usta, ben fayans ustasıyım. Fayansçıyım. Ben fayansçıyım. Boyayla ne alakam olur benim? Ben fayansçıyım. Fayans ustasıyım. Üzerindeki sadece burada ve burada zaten detaylı bakarsanız görürsünüz. Kalekim izidir. O da kurudu. Kesinlikle ya koltuğu batıracak bir şey yok. Çok mu kirli? Uyarır. Kibar bir dille uyarır. Ben de oturmam. Ha, ama sonuçta gideceğim yere giderim. Ya orası biraz komik oldu. İlk önce haberleri şöyle bir göz ucuyla gezerken bakıyordum, birkaç tane başlık çıktı, manşet çıktı, dedim ya bu adam bana ne kadar benziyor. Tabii ben hiç olayın bu boyutta olduğunu düşünemedim bile. Sonra bir haber sitesinin manşetlerine bakarken tekrar gördüm. Dedim, baktım dolmuş içerisi. Ulan bu ben olmayayım dedim. Bodrum Belediyesi vesaire yazınca tıkladım. Aha dedim, bu benim. Oradaki beni savunan hanımefendi videoya çekmişti. Sağ olsun destekledi. Sonra işin bu boyutlara geldiğini bugün öğrendim daha.
Severek yapıyordunuz herhalde bu işi.
Evet, benim mesleğim bu abi. Ben 32 sene kaptanlık yaptım. Şoförlük de değil yani. Bana bir otobüsü vereceksiniz. Ben otobüsü parçalarım. Gene toplar size emanet ederim yani. Ben işimi emin inanmanızı isterim yani. Ben evim bile dağıldı. 30 seneden sonra ben tabiri caizse dul kaldım yani. Direksiyonda otururken bir delikanlı geldi. Genç yaşta. Abartısız bir şekilde kalçadan pantolonun ayak bileğine kadar boyalı. Nasıl boyalı? Kireç değil, yağlı boya. Kurumuş olduğu halde ben kendisine söyledim ki, dedim ki arkadaşım böyle gelmemekte fayda var. Çünkü koltuklara oturduğunuz zaman her ne kadar boya kuru olsa bile oraya toz oluyor sizin kıpranmanızdan dolayı. Pantolonunuzdaki pislik oraya sıçrıyor. O esnadaki sizlere haberdar eden sayın hanımefendi diyorum. Hanımefendiliği hak etmiyor ama hanımefendi diyorum. Fark ettim. Telefonun kamerasıyla beni çekiyor. Ben de dedim ki o esnada hanımefendi siz kamerayla çekim yapıyorsunuz, suç olduğunu bilmiyor musunuz? Ve buradan da sizler aracılığıyla suç duyurusunda bulunuyorum. Kapalı alanda izin almadan filmi yani bizleri çektiği için. Arkaya doğru giderken hanımefendi tekrar fırladı. Vay efendim ben işçiyi niye almıyorum diye. Ben yıllardan beri işçilik yapan bir insanım. Asgari ücretle geçinen bir insanım. Bu meslekten emekli olan bir insanım. İşçi olan bir insan işçiye karşı nasıl kötü davranır? Onu bilmem, öğretilmesi gerekiyor. Ve hanımefendinin kendisine de en son söylediğim şey, siz bu arkadaşın oturduğu yere oturur musunuz diye söyledim. Hayır dedi. Peki o arkadaş sizin yanınızda otursa kabul eder misiniz dedim. Gene hayır dedi. Ben de size şimdi ister istemez soruyorum kamuoyuna. Beni efendime söyle benimle ilgilenen kamuoyuna. Acaba sizler bugüne kadar yönetmenliği uygulayabildiniz mi? Atatürk zamanından çıkarılan kılık kıyafet yönetmenliğini, arabalara efendime söyleyeyim kirli bir iş yerine kirli girilmeyeceğini bilmiyor mu insanımız? Hanımefendi gereksiz şeyle ilgilendirmeyen bir şeyin efendimize konu yapıp araya girmesinden kaynaklanan bir şey. Ben de diyorum ki günümüzde moda oldu artık herhalde troll para kazanma niyetinde yaptı bunu.
Arkadaşımızın yaptığı görüntüler geldi dün akşam itibariyle bana ama çok hoş olmayan şeyler yaşanmış. Fakat tahmin ediyorum ki arkadaşımız da bir o anlık bir gerginlikle bir hata yapmış ama özünde de bu hatayı işleyebilecek bir arkadaşımız olduğunu düşünmüyorum. Fakat ben şehir içi minibüs kooperatifi olarak, başkanı olarak 26 yıldır bu direksiyonda olan bir çalışan olarak bu arkadaşımızın yaptığı da hoş değil. Tüm Türkiye geneli toplu taşımalarda bu tür davranışların hoş olmadığı düşüncesindeyim.